Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz.
Şamazı kaldı.
Şöyle bakın Alyoş'umdan Orhan da burada.
Brandparty.
Arabayı yıkattırmaya geldik. İtfaiyeciler burada arabayı yıkıyor ve hayır için on euroya arabayı yıkıyorlar. Biz de geldik. Alya'nın sınıfındaki çocuklar falan da var. Sırada bekliyoruz. Sonra size göstereceğim.
Ee, Papa, hayır.
Ja.
Ah!
Arkadaşlar arabamızı yıkattık. Güzeldi değil mi orayı? Bayağı da güzel yaptılar.
Hmm.
Güzel yıkadılar. Şimdi bir şöyle bizim buradaki bir Türk marketine uğrayacağız.
Ja. Zes en drie. Hè?
Ee, voor drie plus is het en zes stuks diyor. Şöyle arkadaşlar biz eve geldik.
Zes.
Alya böyle bir kendine süpürge al.
Zes stuk.
Makasını getir, oradaydı şişeyin üstünde.
Ama ben alıyordum.
Ha, aldın mı? Ha, tamam.
Biri.
Açalım. Kameranın önünde durma.
Spannend. Ik vind het spannend.
Çok güzelmiş annem. Bunları bir açalım hepsini. Ik denk buna pil takması lazım papa. Pilli.
Waarin? Waar moet je...
Ik zie hier bak.
Uh, ama belki pil vardır. Bir bakalım. Waar moet je van openmaken? Wat is dit?
Bu da uçları, verschillende uçlar. Kun je değiştirmek uçlarını volgens mij.
Neredeki uçlar? Hangi uç?
Bunu çıkartıyorsun herhalde. Onu çıkartıp bunları takabiliyorsun.
Bunu mu? Bu moeten uit deze.
Op die knopje drukken denk ik. Ja. Gerçek süpürge gibi.
Ja.
O zaman uçlarını değiştirebiliyorsun.
Zes.
Ja, dan moet je weer bij die gaatje doen, zeg maar.
Ja. Ja, maar ze doet niet.
Nee, dan moeten we even kijk, hier is aan en uit. Türk marketinde biber için gittiydim arkadaşlar. Şöyle bir biber aldım. Ay şunu da makineye atayım. Ondan sonra benim sevdiğim çekirdek yokmuş. Şunu aldım artık, yapacak bir şey yok. Bunu çiterim. İki tane de şöyle şu meyveden aldım arkadaşlar. Alya seviyor dedim, iki tane alayım. Baktım hepsi kötüydü. Şöyle bunlar biraz daha, iki tanesi biraz iyiydi. Neyse aldım bunları da. Bu kadar aldım Türk marketinden. Başka da bir şey almadım arkadaşlar. Arabayı yıkamaya gittik gördünüz. Ee, şey Alya'nın sınıfındaki e, şey bizim bir grup grubumuz var. Orada bir tane anne yazmış. E, gelin arabanızı yıkayın. İşte itfaiyeciler şey yapıyordu hayır için. E, araba yıkıyorlardı on euroya. Biz de gittik arabamızı yıkattırdık orada geldik. Ondan sonra da işte Türk marketine uğradım. İşte böyle ben bir şöyle bir evi süpüreceğim, sileceğim falan derken arkadaşlar bugün e, çalışacağım, birazdan işe gideceğim. Bugün saat altı, e, beş buçukta başlıyorum. Dokuz buçuğa kadar. Şunları da bir dolabıma kaldıracağım.
Dan ga ik ook. Dan kan ik ook draaien. Met een eentje. Oei. En dit. Ik nu zo vrij. Bij de kamer. Ja. Hocus pocus. Laat eens ik wil in die doosjes. Nog een keer. Ben je er klaar voor? Ja, gaan we doen. One, two, three. Ik wil in die tafel. It's over. Is goed, we gaan zo. Ik ben zo van.
Arkadaşlar bu arada ben işe geldim. Daha doğrusu iş yerimin orada bir Kruidvat var. Kruidvat'a uğrayacağım. Saç boyam yokmuş evde. Saçımı boyayacaktım. Bayağı bir beyazlarım çıktı yine dedim. Bir tane saç boyası alayım içeri e, işe girmeden önce. Bir Kruidvat'a giriyorum hemen. Arkadaşlar ben Kruidvat'a girdim ve burada bayağı ucuzluklar var. yüzde elli ucuzluk başlamış buralarda. Bakın şu vazo bile yüzde elli. Aslında alsam mı diye düşünüyorum da gerçekten lazım değil. Alıp da koysam mı ki acaba?
sekiz euro dört euroya geliyor. Baya baya ucuzluklar var. Çoraplar mesela ucuzluyor. yüzde elli, yüzde yetmiş beş de olur herhalde. Bakın bunlar da ucuzlamış. Diş fırçanı falan koyuyorsun. Bakın iki buçuk eurodan yarı fiyatı. Buna da sabunluk. Mumlar. Mumlar da güzelmiş. Baya bir şeyler var. Çanta. Şöyle çantalar falan var. Bir tane Alya'ya bundan aldım. Şu açık rengini. Bir tane de Paw Patrol buldum. Paw Patrol da ilk aya aldım. Şu da iyi bir şeymiş aslında ya. Bir bakayım bunlara. Bunlar da yüzde elli. Alyoş'a da bir tane şundan aldım. Böyle şeyleri sever. Kıyafetlerde falan da. Bir daha ucuzluk olduydu arkadaşlar. Çok o zaman da bayağı bir şeyler aldıydım. Yastıklar. Aslında güzel bu yastıklar da. iki euroya geliyor bir tanesi. Şu neymiş? yetmiş beş de olacak herhalde arkadaşlar ama bakın yüzde elli bile çok iyi bir fiyat yani. Şu da güzelmiş. Şu neymiş? Aslında Alyoş'um bunu sever. Klay yapınca oynar. Bir tane alayım Alya'ya bundan. Şu neymiş? He, bu bende var.
Ja.
Bu da güzel küçük, küçük çocuklar için. Aa, kediler içinmiş. Bu neymiş? Bu da mı yastık? Yastık yüzü. Öyle küçük bir yere sermek için güzel. yedi euro yarı fiyatı.
Dit.
Blauw.
Şöyle şeyler var.
En ik, en ik wil andere, andere groen.
Bu neymiş?
Deze voor mijn Joe.
Bu da iyiymiş aslında Alya'ya. Bazen lazım oluyor. Geçen okula, okulda yemek yediler. Kendi şeylerini gözü hiç yoktu. Alya'ya göre böyle güzel setim aslında. Alayım da dursun evde.
Oh, zeg maar Dat is wel heel grappig.
Ya güzel fikir, alayım bir tane. Bu çanta bisiklet çantası herhalde. Aslında şu çantalar falan da güzel. Böyle çantalar da var.
Voor Joey ook zo'n knuffel in het tasje. Dat vind ik schattig. Mama.
Arkadaşlar, ay benim bunu görmem hiç iyi olmadı. Ucuzluk başlamış Kruidvat'ta, vallahi koşun. Ay inanmıyorum ya. Ben bir ucuzluğu görünce arkadaşlar böyle bir şey oluyorum. Hemen bir alma şeylerim geliyor. Böyle bir şal aldım kendime, ucuzlamış. beş liradan iki buçuk euroya aldım. Şunu aldım Alya'ya. Dedim e, Alya clay yaparken seviyor böyle şeylerle oynamasını. Ondan sonra iki tane şu çantadan aldım. Paw Patrol'un çantasını. Kızlar için yoktu. Bir tane İlkay'a, bir tane Karan'a aldım. Şunlardan aldım. Makyaj için falan kullanıyorum. Ucuzlamış. Bunu, bunu aldım. Şey e, yumuşaltıcı saç için. İki tane ondan aldım.
Bir tane işte bunu aldım, Alya'ya gösterdim orada. Geçen Alya'nın okulda yemek vardı. Ondan sonra e, herkes böyle güzel şey getirmiş. Çatal, kaşık falan kendine. Ben de Alya'ya çirkin şeyleri koyduydum. Alya'nın yoktu. Şöyle şu çantadan da Alya'ya aldım bir tane, okula götürsün diye. Okul için aldım. Yanıma da araba durdu. Neyse. Saç boyası aldım kendime. O lazımdı bana. Şunları aldım arkadaşlar. Şu e, diş fırça, fırçası falan koyuyorsun. Bayağıdır görüyordum aslında. Hep alayım alayım diyordum. Neyse şimdi ucuzlamış, aldım artık. Bir tane daha işte bu çantadan. Tam karandan şeye güzel. Bunun içinde de şey var arkadaşlar. Şu bunlar ucuzlukta değildi de Alya yiyor ya. Şu cipsler. Ondan sonra kızlara Lena'ya, Lia'ya, Alya'ya şöyle bir paket aldım. Bunlar da dört eurodan iki euroya aldım. Bir bakacağım yetmiş beş yüzde ay bu ne? Yüzde yetmiş beş olunca şunu aldım. O zaman daha çok oyuncak alırım arkadaşlar. Bayrama falan bebelere alırım. Şöyle bir şey aldım. Karana. Oğlanlar için de zor bulunuyor. Kızlar için güzel şeyler var. Şu. Bunu da İlkay'a aldım. İlkay böyle arabaları, kepçeleri falan seviyor diye. Çok ucuzdu arkadaşlar. iki euroya aldım bunu da. Ay valla burası doldu. Benim sonra iş yerinden akşam bir, bir tane böyle büyük bir çöp torbası <laughs> getireyim. Hepsini doldurayım içeri. Yoksa bunları içeri götüremeyeceğim. Bakın şöyle doldurdum arkadaşlar valla. Aldıklarım. Arkadaşlar şöyle bir kendime hazır çorba yaptım. Ve anneannem dün şey yaptıydı, lahmacun börek falan. Ben gitmediydim, ben dün de çalıştım. Teyzem dün akşam getirdi bize şöyle anneannemin böreği var ıspanaklı. Bir de bunu yiyeceğim. Burada da artık videomu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Şu böreğin güzelliğine bakın. Sabah da lahmacun yedim. Neyse arkadaşlar, videomu kapatıyorum. Videomuzu beğenin, yorum yapın. Bir de abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.